Merhaba arkadaşlar. Bu son kısa videomuzda madde analizi ve test geliştirme aşamalarına biraz bakacağız. Test geliştirme aşamalarını arkadaşlar aslında ders kapsamında, ölçme ve değerlendirme dersi kapsamında birçok haftada zaman zaman belirli kısımlarını söylemiştik. Zaten gördüğümüz konuların birçoğunda da benzer konular vardı. Fakat test geliştirmenin aşamaları nasıl olur? Bunu da size vermekte fayda olduğunu düşünüyorum. Öncelikle testin amacını belirleriz arkadaşlar. Sonra belirtge tablosunu hazırlarız. Belirtge tablosunda bilişsel, duysal ve devinişsel öğrenmelerin ölçülmesiyle ilgili e, gerekli verileri oluştururuz arkadaşlar. Sonra maddeleri yazarız. Maddeleri gözden geçiririz ki biz buna redaksiyon da diyoruz. Test formunu hazırlarız, uygularız, testi puanlarız, madde ve test istatistiklerini belirleriz arkadaşlar ve test sonuçlarını değerlendiririz. Şimdi haliyle e, bu kısa son videoda da daha önce size derste kısaca bahsettim ama yine de burada da biraz değinmek istiyorum. Madde ayırt edicilik ve güçlük indeksine biraz e, bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Testi nasıl puanlarız onu da söyleyeyim. Test puanını arkadaşlar şans puanından arındırmak için düzeltme formülünü kullanıyoruz. Düzeltme formülünde ne var? Doğru cevapların sayısını eksi, yanlış cevap bölü arkadaşlar her bir maddedeki seçenek sayısı eksi bir. Karşınıza çıkan formül. Orada S ile ifade edilen şey arkadaşlar düzeltilmiş puan anlamına gelir. Bu şekilde arkadaşlar bir puanlama yapabilirsiniz. Şimdi madde ve test istatistiklerinin belirlenmesine değinelim. Burası önemli. Ee, biz madde analizi ve test maddelerinin geliştirilmesi için arkadaşlar madde analizi, e, test maddelerinin geliştirilmesi madde analizleri çok çok önemlidir. Neden arkadaşlar? Çünkü yüksek ve düşük başarılı öğrenciler arasında en iyi ayrım yapabilen maddeyi bulmamız gerekiyor ve istenen güçlük düzeyine sahip maddeleri seçebilmemiz lazım. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Madde analizleriyle yapıyoruz. Nihai testte madde seçimi yaparken de arkadaşlar biz güçlük indeksine ve ayırt edicilik, ayırıcılık veya ayırt edicilik indeksine bak. Objektif nesnel testler için madde analizi yaparken arkadaşlar hangi basamakları e, takip edeceğiz? Öncelikle geliştirilecek olan testi bir öğrenci grubuna uygularız arkadaşlar. Bütün öğrencinin cevap kağıtlarını puanlandırırız. Cevap kağıtlarını en yüksek puanlıdan en düşük puanlıya doğru sıralarız. Üst grup yani en yüksek puan alan yüzde yirmi yedilik dilim ile alt grup en düşük puan alan yüzde yirmi yedilik dilimi belirleriz arkadaşlar. Öğrenci sayısı az ise yüzde elli yüzde elli şeklinde de üst ve alt grupları belirleyebiliriz. Sonra bir tablo hazırlayarak testin her bir maddesi için öğrencinin cevaplandırma sıklıklarını belirleriz arkadaşlar. Ardından tüm maddeler için madde güçlük indeksini ve madde ayırt edicilik indeksini hesaplarız arkadaşlar. Madde güçlük indeksi neydi arkadaşlar? Üst grupta soruya doğru cevap veren öğrenci sayısı artı alt grupta soruya doğru cevap veren öğrenci sayısı bölü arkadaşlar iki çarpı n'dir. Ayırt etme indeksi de e, aynı şekilde formülde arkadaşlar üst grupta soruya doğru cevap veren sayısı eksi alt grupta soruya doğru cevap veren sayısı bölü arkadaşlar n'dir. Bunları unutmayalım. Neydi arkadaşlar? Öğrenci sayısı.
Daha sonra son olarak da arkadaşlar her bir maddenin işlerliğini belirliyoruz. Bunlara tabi biraz daha e, dikkatli bir şekilde eğilmemiz gerekiyor. Madde güçlük indeksi gerçekten çok önemli arkadaşlar. Madde güçlük indeksi nedir? Üst ve alt gruplarda maddeyi doğru cevaplayan öğrencilerin toplam sayısının gruplardaki toplam öğrenci sayısına oranıdır arkadaşlar. Madde güçlük indeksi her bir maddenin doğru cevaplanma oranını gösterir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Madde güçlük indeksi sıfır ile bir arasında değişen bir değerdir. Değer eğer sıfıra yakınsa madde zor, bire yakınsa madde kolaydır arkadaşlar. Biz madde güçlük indeksinin sıfır nokta elli civarında olmasını bekleriz arkadaşlar. Karşınızda formülü görüyorsunuz. Madde güçlük formülü. Basitçe arkadaşlar doğru cevap sayısı bölü öğrenci sayısı size madde güçlük e, formülü, madde güçlük indeksini veriyor arkadaşlar. sıfır sıfır beş sıfır otuz beş arası madde zor bir madde. sıfır otuz beş ile sıfır yetmiş beş arasındaki madde güçlük indeksi orta zorlukta bir maddeyi gösterir. sıfır nokta yetmiş beş ile bir arasındaki bir madde güçlük indeksi ise kolay maddeyi gösterir arkadaşlar. Bir testte kolay, zor ve orta güçlükte maddeler olmalıdır arkadaşlar. Ama biz yine de madde güçlüğünün sıfır nokta elli düzeyinde olması beklenen bir düzeydir arkadaşlar. Karşınızda bir örnek görüyorsunuz. Burada arkadaşlar her bir madde için e, madde güçlük indeksi aşağıda hesaplanmış durumda. Nasıl hesaplıyoruz? Doğru cevap sayısını arkadaşlar öğrenci sayısına bölüyoruz. Örneğin birinci soru için doğru cevap sayısı kaçtır arkadaşlar? otuz. Toplam öğrenci sayısı kırk. O zaman madde güçlük indeksi yüzde yetmiş, sıfır nokta yetmiş beş diyoruz arkadaşlar. Madde güçlüğünü farklı yollardan da hesaplayabiliriz arkadaşlar. Örneğin yüzde yirmi yedi üst gruptaki doğru cevap sayısı ve yüzde yirmi yedi alt gruptaki doğru cevap sayısını alarak bu ikisini toplarız arkadaşlar. Ee, alt ve üst gruptaki öğrencilerin toplam sayısına bölerek de madde güçlüğünü hesaplayabiliriz. Ki bazı sorularda yüzde yirmi yedilik dilimlerdeki öğrencilerin cevap sayıları verilirse size eğer bu şekilde hesaplayacaksınız. Örnek bir soru görüyorsunuz arkadaşlar. Bu örnek soruda ee, üst ve alt gruptaki verilere göre nasıl madde güçlük indeksini hesaplayacağını görüyorsunuz arkadaşlar. Test güçlüğü, ortalama güçlük var bir de arkadaşlar. Bir testin güçlük düzeyi hakkında bize bilgi verir. Yine buradaki arkadaşlar formül şu şekilde. Testin ortalamasını madde sayısına böldüğünüzde testin ortalama güçlüğünü buluyorsunuz arkadaşlar. Bu değer bire yakınsa test kolay, sıfıra yakınsa test zordur arkadaşlar. Madde ayırt ayırt edicilik indeksi nedir arkadaşlar? Başarı düzeyi yüksek öğrenciler, başarı düzeyi düşük öğrencileri ayırt etme derecesi. Bu indeksi hesaplayarak ilgili maddenin başarılı ve başarısız öğrencileri birbirinden ayırt edip edemediğini belirleriz arkadaşlar. Beklentimiz nedir? Bir maddenin başarılı öğrenciler tarafından yüksek oranda, başarısız öğrenciler tarafından düşük oranda cevaplandırılmasıdır.
Madde ayırt edicilik indeksi arkadaşlar eksi bir ile artı bir arasında değişir. Bu indeksin sıfıra yaklaşması maddenin ayırt ediciliğinin düşük olduğunu, artı bire yaklaşması ayırt ediciliğinin yüksek olduğunu gösterir arkadaşlar. İndeksin negatif değer alması önemli. Maddenin alt gruptaki öğrenciler tarafından daha yüksek oranda cevap cevaplandığını gösterir. Bu tür maddeler arkadaşlar kesinlikle testten çıkartılmalıdır. Maddenin ayırt etme indeksi sıfır nokta on dokuz ve altında olduğunda test maddesinin düzeltilmesi, bakın burası önemli, test maddesinin düzeltilmesi ya da testten çıkarılması gerekir. Ayırt etme indeksi sıfır nokta kırk ve üzerinde hesaplanan maddeler ise çok iyi olarak nitelendirilebilir arkadaşlar. Nasıl hesaplıyoruz bunu? Eğer yüzde yirmi yedilik dilimler verildiyse bize, üst grupta soruya doğru cevap verenlerin sayısı eksi alt grupta soruya doğru cevap verenlerin sayısını arkadaşlar alt grup sayısından bölüyoruz. Yine burada madde ayırt edicilik gücüyle ilgili arkadaşlar nasıl yorum yapacağımızla ilgili hangi değerleri görürsek nasıl bir yorum yapacağız o tabloyu görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de madde varyansı ve maddenin standart sapması var. Bunu biliyorsunuz. Madde varyansı arkadaşlar bir maddenin güçlük indeksi ile güçlük indeksinin tersinin çarpımı ile hesaplanır. Veya farklı bir yoldan da hesaplayabiliyordunuz. Standart sapmada arkadaşlar o maddenin varyansının karekökü alınarak hesaplanabilir. Bir de madde güvenilirlik katsayısı var arkadaşlar. Madde güvenilirlik katsayısı madde ayırt edicilik indeksi ve madde standart sapmasına bağlı olarak değişiyor. Madde ayırt edicilik indeksi madde standart sapması büyüdükçe madde güvenilirlik indeksi de büyür arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir testin maddelerinin güvenilirliği arttıkça testin bütününün de güvenilirliği artıyor. Dolayısıyla güvenilir bir test oluşturmak için ayırt edici ve standart sapması büyük maddeler seçilmelidir arkadaşlar.